Arkadaşlar bugün Valorant oynuyoruz. Yanımda Zeynel yok. Çünkü şaka yaptım, var.
Herkes buraya geldi.
Arkadan kim gelecek?
Hadi go push.
Uzun zaman sonra <laughs>
Helal. Helal.
kanka şu an videoda izleyenler kör oldu ama.
Go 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 go. Main, main.
Bro bro go outside. One main. Nice. Aldık ya.
67 ya. Uzun zaman sonra Valorant oynuyorum.
Birim low HP.
Bu üçüncü maçım. Bayağıdır oynamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice. Birim low HP.
1 HP, 1 HP.
Nice bro.
O kadar low ki adam.
Yok. Çok canı var.
İşte takımı taşıyayım bari dedim. Zeynel çağırdı, dedi abi beni gold yap dedi. O yüzden geldim bir oynayalım diye.
Kerem. Sen gerçekten kavga kanka.
Ha?
Yok bir şey.
Dedi Kerem abi gel beni boostla dedi. Dedim tamam dedim, geliyorum. 2 dakika bekle. 2 dakika bekledi, geldim ben de.
<laughs> Ya.
Beklemeseydi gelmeyecek. Tamam, çok boş yaptık ya. Of.
Ya. Ey ey.
Ah.
Kanka bak.
Spike A'da düştü.
Nice. Nice.
Oğlum bunun Spectre'sı var.
Bir düşman kaldı.
Oo! Refleks.
Ark.
Refleks.
Oğlum niye herkes artık kullanıyor lan?
Ha, oynatıyor çünkü.
Nice.
Arkadaşlar bu refleksten sonra bağırdığım kısmı atacağım. Spike'ı kuramadık ya, para gelmiyor. Sol el oynuyorum çünkü solak değilim.
<laughs> Ya
Bu nasıl bir açıklama? Bir saniye düzeltelim. Arkadaşlar sol elle oynuyorum çünkü sol elle oynamak istiyorum ama solak değilim.
Tamam. Go B guys, go B.
Ya sol elle oynamamın tek şeyi tercih meselesi. Ay.
Bir şey basacağım.
Shift bastı Sky. Abi Sky koşturuyor.
Birim.
No, waiting for the pushing.
Spike'ı düşürdüm.
Nice, nice.
Helal.
Kol yok arkadaşlar. <laughs>
Oluyor.
Raise do you track the vendor?
Bana mı dedi onu?
I give you this vendor rate. Raise.
<laughs>
Yardımcı olun hadi.
I am Sage player.
Bu videoda kör olursanız kör olabilirsiniz <laughs> çünkü bayağıdır oynamıyorum.
Su koyuvermeyin ha.
İki maç attım. Kayıt açacaktım aslında. Açmayı unuttum. İyi ki açmayı unutmuşum. Çünkü
Kızdım ama.
daha çok kör olabilirsiniz. 5 numara gözlüklü yırtarsınız şimdi.
Nice.
Şakalarımla ben çok...
Kes lan artık. Lan.
Abi oyunu konuşarak oynayacaksın.
Tamam kanka, fazla konuşma.
Kes lan.
Allah Allah. Yok işte orada ya.
Çanta yolda.
Kör oldunuz.
Kanka.
On site.
Kerem hadi git al gel.
Nasıl gideyim oğlum, burası kırılmıyor. Duvarın kırılmasını bekleyeceğiz Zeynep, yapacak bir şey yok.
Kır oğlum.
A'da düşman görüldü.
Ya Sky.
Dur, düşman kıracak zaten. Düşman.
Git al gel gel. Tamam sen git al gel, ben sıkıyorum, gel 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 gel. Gel, gel oğlum gel. <laughs> Gel oğlum gel.
Geldim. Kapı çaldı ama inşallah açarlar.
Spike yerinde.
Boş ver kapıyı. Nice oğlum.
Yok edildi.
Nice. Nice. City one, City one.
Evet, şans. Sorun yok, sorun yok. Ay, Zeynep player.
Can you take me Vandal, please, right? I give you
Burayı koymayacağım.
Kerem!
The best.
Şaka yaptım. It is a pencil. İngilizce seviyem. Spike bende kalsın. Gel kanka, B arkası oynayak.
Go be guys. Peki Kerem.
A var bu arada. A açılacak. A'yı piklesek mi? Tamam sen oraya bak, ben buradan buraya bak. Arkadaşlar Phantom o kadar OP ki o yüzden Phantom oynuyorum. Kolsuzluğumdan değil yani.
A'da düşman görüldü.
Biri var mı? Oyun su tutuyor kanka ya şurada fightlarda.
Burası var.
Orba alacağım bir dakika. Çık oğlum gel çık oğlum.
Spawn, side, side. No spawn, no spawn, on side, on side, bomb, bomb. That side, that side. Nice, nice. Take my up, my up.
Ben kuracağım da ben.
Reyna, I have Judge. Sage, can you ult me maybe?
Kırma duvarı.
Sage, can you go ult?
Kırmıyorum.
Take this guy.
Not.
Şahin uçtu.
No. Ay.
Orada.
Gol! Kes burayı abi, kes kes. <laughs>
Olmadı bro.
I Vandal trade.
Bir sprey atmışım kanka. Korktuğumdan dolayı bu arada refleks işte.
Zaten fazla uzak.
Eğim kayıyor ya korkunca. O yüzden dedim şimdi sprey atayım da. Ha, yoksa one tap atmayı ben de biliyorum arkadaşlar. Hatta atayım sizin için bir tane.
Purple one left.
Arkadaşlar benim kanalımı bir de aşağıda bulabilirsiniz.
Koymayacağım lan senin kanalına.
Trade.
Ben kendim koyarım. Yoruma sabitlerim. Hadi bakalım. Ay ay.
Silerim yorumunu.
Bir daha atarım.
<laughs> Bir daha silerim.
Bir daha atarım.
Ben de bir daha silerim, sonra seni banlarım kanal.
Hey.
Şaka mesela. Ben tek başıma oynamak hiç hoş değil demiş miydim? Demiştim.
Esra kanka.
Bu gösteriş bu arada arkadaşlar. Oradan adam çıksa büyük ihtimalle ölürüm.
Bak, her türlü baktım. Altta baktım. Yetiş tur bakmadım. Adam.
Let's go.
Kanka beni kaldır sen.
Spike, Sky, your spike.
Kaldır beni. Kaldır.
Kanka az önce Reyna'yı kaldır.
Kerem kaldır beni. Nice Sage. Sage şimdi meta.
<laughs> Ne diyorsun sen? B mi giriyoruz?
Kanka bebe.
Oğlum ben arkadaşlara one tap gösterecektim de.
Ya senin mantık. Dörtlük atmış şey.
We're playing server.
Hapşıracağım.
Hapşırıyor.
Oh, guys, go fast.
Dolduruyorum.
Two tower, last two tower.
Ya bir sus be.
Sorry, what the fuck?
Ben neyim lan böyle?
Kendime gelirim.
I am what?
Ya.
<laughs> Ay, ay.
Ben seninle geleceğim ama. Bak atayım da.
Şeytan gel.
Geldim orada. Yukarı crossluyum.
Tower.
Cover var Kerem. Ya burası yok.
Orada.
Var mı burası?
Varmış.
Burası boş şu an.
Or
Hazır mıyız? Bariyer
Ah be olmadı.
Bomba!
İp var.
Ya onunla çaldı Star. Ne oluyor? O ne lan? Ya
Bir düşman kaldı.
Helalsin. Oha karbon yemiş.
Karbon mu yedik? Arkama niye geçiyorsun lan? <laughs>
Oh.
Ne diyorsun lan?
Stop stop.
Buraya sen operatör kullanma kanka ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Kanka olur lan.
Check double.
Nice. Arkadaşlar 9-0 eziyoruz.
Benim
Çok iyi oynadığım için.
0 eziyim.
Bombaları iyice kaçacaklar.
Yani karşılar FF. FF hocam.
Kapıyı açmayın bak.
Gözlerini kapatalım.
Ya Neon. Nice.
Side one.
Duvar bariyer.
Kerem solunda var.
Sprey atmayınca olmuyor arkadaşlar. Kol yok çünkü şu an.
Ya aslında niye orada çekiyorsun ya? Yakın mesafe.
Dedim param yetmez şimdi onu bana. O bana. Onun parası.
Bomba! İyi savaştı. Yolda. Orada.
Öl lan artık. Birim low.
Bir düşman kaldı. Burası.
It is.
Last over.
Beşli bela. Kayıp yok. Ne mutlu.
Yer arkadaşlar, bunun ismini söylemesi çok zor olduğu için şimdi bunun ismini söylemeye çalışacağım.
Bu yarının son turu.
Yer çekimsel uranyumları ateşleyicisi bro.
Kalkan al.
Dolduruyorum.
Kerem kalkan al.
Adam ol lan böyle. Sana demedim, genel abi.
Dolduruyorum. Bir olalım.
Ya bana zaman diyemezsin ki.
Aa oğlum. Adres ver lan falan.
Açayım. Gel gel.
Careful.
Kerem heal ver.
Holding.
Kerem heal ver. Kerem heal ver.
Senin için.
Hadi burayı açmayın ya. Dön Kerem dön.
<laughs> Hadi de rotate.
Can you warning?
Dön Kerem dön. Bak.
Okey. Ultim var ve kaldırmadım kimseyi. Okey. Nice.
Bomba dostum yolda.
Vuracağım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kapatayım mı seni?
Ha?
Çık oradan. Tamam, bunu yapmam gerekiyordu.
Ya sen yapacak.
Çıkma oradan.
Ay dedim bak. Oha kanka ya.
Abi bu da senin şeyliğin falan. <laughs>
Yapma ya. Of.
Dostum yolda.
Not be.
Not mı B?
It's B.
Biri is B diyor, diğeri not B diyor. It is A, it is A.
Artık.
2A, 2A.
Taş attı. Küçük sorun olmadı yani. Bu mapın da şey yok.
Kanka şuraya baksana.
Burası.
Maybe rotate, maybe rotate. Yok lan.
Lan Skye'a sıkarken Reyna'yı vurdum. Sage'e sıkarken Reyna'yı vurdum.
Ne?
What?
I'm not sick.
Çok değişik bir olaydı.
Ya. Acaba yine 13'e 2 mi kazanacağız?
<laughs> Dedim ya arkadaşlar, iki maç attım, ikisine kayıt atmayı unuttum diye. İkisinde de 13'e 2 kazandık. Bunda da 11'e 2 şu an. Bilmiyoruz ne olacak. Ben Eko'yum.
Ya. B yok gibi.
A arkası da yok.
A1.
Okay.
Bariyer kuruldu.
Şimdi bak buradan geçmeye çalışacaklar ama duvar var.
Ramp, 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 behind you.
Wait, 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 wait.
Sen de Zeynep.
Nice.
Vurdum. Ay sen sağ ol.
Stinger'ını alayım mı? Ne diyorsun lan?
Son sayı. Teçhizat.
Evet arkadaşlar. Kaderimizin belirleyeceği son sayıda sizlerleyiz. Çok boş yaptık bu videoda ya. <laughs> Gerçekten. Van.
Burası. Düşman yerde. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike burada değil. <laughs> Oo, kola gel. Bilerek öyle öldürdüm bu arada.
Savunucular kazandı. Tam zamanında. Tam duvar.
Bu videomuz da buraya kadardı. Bugün Valorant oynadık. Rank kastık. Gümüş 2 oldum. Mükemmel bir deneyimdi.
Geldim.
Artı 32 vermiş. Çok iyi oynadığım için arkadaşlar tabii. <clears throat>
<laughs> Ya.
Aslında rankım gümüş 2 değil de Zeynel'i boostlamak için gümüş hesabı geçtim. Normalde Immo 5'im.
Tutuyor.
<clears throat> Video bu kadardı. Beğenebilirsiniz. Beğenmeyebilirsiniz daha. <clears throat> Tamam. Oo.
Çok başarılısın Kerem.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Fraktür.
Hayır az.
Tamam, başlı bulduk. Fraktürde yargıda attım. 0 vurdum. <laughs> Oğlum çok iyi video olacak.
Hello guys. Hello guys.
Oh no bro.
Bir daha gösterelim.
It is a pencil, okay?
Sen ne oynayacaksın? Support mu oynayacaksın?
Ben support oynayayım Zeynep.
Tamam ben de Renter oynayacağım.
Ben ne alayım peki?
Sen sakin ol.
Skye var oğlum. Tamam, agresif Sage.
Aa,
Fraktürde yargıda attım. Agresif Sage 0. 0 vurdum.
ben ne alayım?
Sen ne? Beni oyna Zeynep. <laughs>
<laughs> Tövbe.
Şey alsana Chamber.
Kanka entry alacağım.
Tamam, enter al, tamam Zeynep. Ben enter oyna. Tamam Zeynep, enter al. Arkadaşlar Zeynep sat.
Baktın mı kanka en çok oynadığın karaktere?
Hı-hı.
<laughs>
Biliyorum ki. Reyna kanka. Bütün maçlarım Reyna'ydı benim. Eğim otursun, tekrar Reyna'ya devam. Entry'ler oynamayı bilmiyor. <laughs>